Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil farklı görevde kullanılmıştır? Arkadaşlar, an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş eklerine sıfat fiil ekleri denir. Sıfat fiil eklerini almış sözcükler yani sıfat fiiller bazı cümlelerde sıfat, bazı cümlelerde ise adlaşmış sıfat görevinde kullanılabilir. Örneklerimize bakalım. İşleyen demir pas tutmaz. İşleyen sözcüğündeki en eki sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla işleyen sözcüğü burada sıfat fiildir. Demir sözcüğü ise isimdir. İsimlere sorulacak nasıl veya hangi sorusu sıfatları buldurur. Nasıl demir? İşleyen demir. Gördüğünüz gibi bu sıfat fiil cümlede sıfat görevinde kullanıldı. Diğer örneğimize bakalım. Gelen gideni aratır. Gelen sözcüğündeki ve giden sözcüğündeki en ekleri sıfat fiil ekleridir. Şimdi bu sözcükleri iki sözcüğe çeviriyorum. Gelen yerine gelen kişi, giden yerine giden kişiyi diyorum. Şimdi bu sözcüklerimizi çözelim. Kişi isim, hangi kişi, gelen kişi, burası sıfat. Yani ortaya bir sıfat tamlaması çıktı. Aynı şekilde kişi isim, hangi kişi, giden kişi, burası da sıfat. Yani yine bir sıfat tamlaması ortaya çıktı. Bir sözcüğü iki sözcüğe çevirdiğimizde ortaya bir sıfat tamlaması çıkıyor ise o sözcüğün kendisi adlaşmış sıfattır. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğindeki diyeceklerini sözcüğünde geçen ecek eki sıfat fiil ekidir ve bu sözcüğü sıfat fiil yapmıştır. Diyeceklerini sıfat fiili bu cümlede adlaşmış sıfat olarak kullanılmıştır. Bunu iki sözcüğe çevirelim. Diyeceği şeyleri, diyeceği şeyleri. Şeyler burada zamir yani isim soylu bir sözcük. Nasıl şeyler? Diyeceği şeyler. Gördüğünüz gibi burası bir sıfat. Yani ortaya bir sıfat tamlaması çıktı. Dolayısıyla buradaki sıfat fiil arkadaşlar adlaşmış sıfat fiil görevinde kullanılmıştır. B seçeneğindeki andıran sözcüğünde geçen an eki sıfat fiil ekidir ve bu sözcük sıfat fiildir. Gözler sözcüğü ise arkadaşlar isimdir. Şimdi bu isme bir soru yöneltiyorum. Nasıl gözler? Denizi andıran gözler. Gördüğünüz gibi sıfat fiilin olduğu söz grubu burada sıfat görevinde kullanıldı arkadaşlar. C seçeneğinde geçen yaşadığı sözcüğündeki dık eki sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla yaşadığı sözcüğü burada sıfat fiildir. Olaylar sözcüğü ise arkadaşlar isimdir. Bu isme bir soru yöneltiyorum. Nasıl olaylar? Onun yaşadığı olaylar. Gördüğünüz gibi sıfat fiilin olduğu söz grubu yine sıfat görevinde kullanıldı. Dolayısıyla bizim cevabımız A seçeneği olur. Çünkü burada sıfat fiil adlaşmış sıfat görevinde kullanılmıştı. Diğer cümlelerimize de bakalım.
D seçeneğinde geçen çekilir sözcüğündeki ir eki sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük bir sıfat fiildir. Bu sözcükten sonra gelen dert sözcüğü ise arkadaşlar isimdir. İsme sorumu yöneltiyorum. Nasıl dert? Çekilir dert. Gördüğünüz gibi bu sıfat fiil yine sıfat görevinde kullanılmış arkadaşlar. E seçeneğinde geçen çekmemiş sözcüğündeki miş eki sıfat fiil ekidir ve çekmemek olumsuz fiilini sıfat fiile dönüştürmüştür. Bu sıfat fiilden sonra gelen insanlar sözcüğü ise isimdir. Bu isme sorumu yöneltiyorum. Nasıl insanlar? Geçim sıkıntısı çekmemiş insanlar. Gördüğünüz gibi sıfat fiilin içinde olduğu söz grubu sıfat görevinde kullanıldı. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.